Süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Aryeda derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Aryeda derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Türkiye'de derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Türkiye'de derketiye. Ve ketiye ser zima ne bütün herkesi, ne bütün Türkiye'yi, ne bütün dünyayı. Ve ketiye ser zima ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün alemi. Ve ketiye akıllı ve bütün herkesi, ve bütün Türkiye'yi, ve bütün dünyayı. Ve ketiye akıllı ve bütün herkesi, ve bütün dünyayı, ve bütün alemi.